Ne? Pumpkin sen ciddi misin? Evet Melon. O zaman hadi şu işi yapalım. Ama S C P Melon'u bulmamız sıkıntı. Nasıl bulacağız onu? Biz onu değil, o bizi bulacak. Bir saat sonra. Of. Pumpkin'i bulduk. Yani o bizi buldu. Bir saattir burada mı bekliyorsunuz siz şapşallar? elli beş bin tane Melon'u öldürdüm az önce. Ne yapayım? Lan ne oluyor? Lan.
Burası mı?
Herhalde.
Pahalı bir yere benziyor mu?
Sizi yok edeceğim.
Oğlum geçtim artık.
Lan git.
Baksana elli tane yere baktık.
Hop tak. Melon'u sinirlendirdiniz demek.
Dönerim ben canım.
Ya Melon şunu oyalarsın sen. Hadi be arkadaşı gelmeden.
Ya işte yani aramadan sormadan, Sumru'yu da bulmadan dönmeyelim ya.
Arkadaş kimde lan bunun? Osuruk, osuruk muydu?
Evet biliyorum. Ama bak. Ama biz oraları çoktan geçtik.
Evet. Lan yine gel bu osuruk.
Biz düşündük, oturduk, karar verdik.
Ya oğlum ya ben de saldıracağım ha.
Elde ne var ne yok her şeyi sattık aldık ne işte. Bakışta yok ki bir şey dönsek ne yaparız?
Lan.
Değil mi?
Apple S C P. Ne var lan?
Gemileri artık.
Saldırsana oğlum.
Bizim yeni hayatımız burada.
Bismillah.
Ya bizim burada bir hayatımız yoksa?
Hayır dur. O.
Ya Sumru'yu bulunca biz pişman olursak?
Pumpkin sen kaçma. Lan kaç diyeceksin sandım. Melon nasıl saldırdın sen?
Vallahi içim eriyor Elisa abla.
Bundan ben uğraşıyorum büyük ihtimalle.
Koca vagonları kaldır indir. Bu çocuk alışık değil ki böyle şeylere.
Allah'ım bunu.
Samet'in de hiç acıması yok yani.
Gel lan buraya.
Samet Tufan'ı tembihlemiş.
Şu.
Patronun oğlu diye elini kollarsan ben de seni işten kovarım demiş.
Relax, relax. Hoppa.
Bilmiyorum ben kollarım diyor ama bilemedim. Kollar kollar Sumru Hanım. Ya sen hiç üzülme. Ya Samet ağa mı bilmiyor musun sen? Ha? Hönkürür köpürür.
Ol bunu.
Tamam yüreği yumuşaktır. Bak hiç ümit olma.
O ah.
Yumuşak hele esada. Hiç merak etme. İnşallah Elisa abla inşallah. Bu sefer
<laughs>
Anlayamıyorum oğlum. Cidden anlayamıyorum. Seni Berlin'de tutan şey ne?
Sen bana ne yaptın?
Hani sevgilin var desem, yani hani kızı bırakamıyorsun, onun için gelmiyor desem, sevgilin de yok ki.
Seni burada çürümüş patateslerin yanına gömeceğim. O ne demek?
Cihan, sevgilin var mı yoksa? Hayatı yaşa.
Yıllar yıllar sonra
Ne istersen, nasıl istersen.
Zorunda bırakma ne olur.
Söylemek zorunda bırakma. Ne demek oğlum? Söylemek zorunda bırakmak ne demek Cihan, söylesene.
ruhum yeniden doğuyor, bana böyle geliyor.
Ben kendimi bu ailenin bir parçası olarak görmüyorum, hissetmiyorum.
Ne diyorsun? Cihan sen ya?
Melon bir geri döndü.
Sen abimsin, canımsın, ciğerimsin. Bu ailenin temelisin sen lan.
O şu Melon'a bakayım.
Yapma baba.
Melon.
Biz seninle sadece on iki yıl yaşadık. Bunun beş yılı da annemin hastalığıyla geçti biliyorsun.
Gel lan bu. O lan. Nereye kayboldu bu?
Yani ben seni yatılı okula mı attım?
Buradayım.
Bunu mu söylemek istiyorsun Cihan? Bak, sen istedin, sen tutturdun. Yoksa ben seni yatılı okula göndermek istemiyordum ki. Sumru bile çok üzüldü. Ya göndermeyelim bunu Samet dedi.
Artık senin başka bir ailen vardı baba. Annemin yerini başka bir kadın almıştı. Kardeşlerimin annesi olan o kadın.
Cihan, ben şimdi çok, çok yıkıldım. Yemin ediyorum çok yıkıldım. Yani Sumru seni özel hayatlarından ayırdı.
Lan ağzını burnunu kırarım senin Melon. Asıl ben senin kırarım.
Ayırmadı.
O ayağımı sıkıştırdın.
Yoksa böyle bir şey yaptı mı?
Ne yapıyorsun?
Tabii ki de yapmadı.
O gebereceğim.
Sumru abla bir gün olsun bile bana üvey anne gibi hissettirmedi kendini.
Lan sen kimsin?
Ama o benim annem değil baba.
Oğlum.
Sen de bunu anla.
Ha kimsin?
O Esat'la Harika'nın annesi.
Ol.
Sen burada ailenle yaşamaya devam et.
Oğlum o.
Ben de Berlin'e dönüp hayatıma devam edeyim lütfen. İşleri zorlaştırma.
Ben kaçar. Lan yine kaçtı bu. Neyse. Lütfen yardım et. Çok hasarlıyım. Lan senin neren hasarlı? Bize zaten ben de yıllar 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 boyunca yok bu, bu bırakmadım Pumpkin Pumpkin.
Selamünaleyküm.
O da beni ölüme terk ettin.
Aleykümselam. Buyurun. Kardeş hayırlı işler, kolay gelsin. Teşekkürler. Şimdi bu şans alanlar varmış.
Ne? Sen Melon bir misin? O.
Ben şans alanları arıyorum ama.
Tabii ki de oyum.
Şans alanlar çok. Sana hangisi lazım?
Pumpkin.
Samet mi, Esat mı, Cihan mı? Valla fark etmez, hangisi olursa.
Lan bunun cesedi nereye kayboldu?
Sen tanıyor musun aileyi? Onları burada herkes tanır.
Ne oluyor lan?
Hayırdır? Niye lazım şans alanlar?
Şu an ben ne olduğunu anlamadım. Melon o bendim gerizek. Dıt. Lan.
Öğrendin mi yerini?
Öğrendim öğrendim. Sağ ol canım.
Şimdi ne yapacağız? Otele mi gideceğiz?
Lan küfür edemezsin bugün.
Sonra?
Ne bu?
Ben şeyden
Ne burada küfür etmek yasak mıydı?
resepsiyon arayacağız.
Evet.
Sen bu şans bulamazsa o şarkı.
Lan da bir küfür. Yol lan. Lan küfür demek değildi.
Kıdem aldım.
Ne o zaman ben kaçıyorum.
Bilmiyorum.
Bunun beyninin içinde slime vardı galiba.